Şimdi sevgili dostlar diyeceksiniz ki ulan zaten bir saat 1,5 saat sonra yayın var. Artık kaçta yayınlandı bilmiyorum. Adam yeni video atıyor arkadaşlar. Başımızdaki işlerden kurtulamıyoruz. Böyle milyon tane işle aynı anda uğraştığımız için video biraz gecikti. Bunun için özür diliyorum sizlerden. Ama yayından önce çok keyifli bir video geçmiş olacak. Bunun için de söz veriyorum dostlar. Canımsınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dün bildiğiniz gibi dostlar takımımız mükemmel ilerledi ve 6 maç oynayanların arasında, yani bildiğiniz gibi gruplar olmuştu. Bizim de dün ilk günümüzdü, halbuki PMS'nin ikinci günüydü. Biz zirvede bitirdik dostlar. Mükemmeldi gerçekten. Bizimkilerle de dostlar maçların sonunda Discord'dan görüntülü yaptık yayında ve orada benden bir söz aldılar. POSER'ın hesabıyla ilgili 10.000 UC mi demişlerdi lan. Çok tutmayalım adamları. Bir kalp spamı alalım. Desteklerinizi bekliyorlar.
Ama yani bu adamın Bu adamın 10K UC'sini daha da abi.
Seviyoruz sizi.
Tamam. <laughs> Tamam, sözüm söz. Okey.
10.000 dediler abi.
Evet abi, 10 dediler.
10.000 dedeme yakışmaz ya. Dedeme şöyle bir şekerleme açılımı yapalım diyoruz. Çünkü oyunda aslında baktığınızda şu an güzel bir şey yok değil mi?
Evet abi.
Yani sözümüzü
Yok abi.
Yani.
verdiğimiz için olmuş olsun. Bu bir ara daha büyüğünü yaparız dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün POSER'ın hesabına gireceğiz dostlar. Ama ben ona bunu söylemedim yapacağımızı ve ona oyundaki en güzel şeyleri almaya çalışacağız. Ama ondan önce daha önemli bir mesele var. O da nedir ki arkadaşlar? Bildiğiniz gibi dostlar dün ayın 24'üydü ve gece tam 00'a gelmeden önce biz hala yayındaydık. Ben Luzi'den bir şey rica etmiştim. Luzi sen aldın mı klipleri?
Aldım abi. Aldım.
23.55 değil mi? Arkadaşlar bu arada tam yayında yaşandı bu sahne. İsterseniz onun da bir kaydı gelsin.
Bir oyuncuya kadar eksildi.
Evet, WoW haritası bugün sıfırlanacak. Biz 0-0-0'a az kaldı.
O da bakalım neler yapıyor. Şu an haritadan baktığımda da pozisyon almış.
Luzi sana bir görev vereyim mi abicim? Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Oyunu aç.
Kara Esports'un dağınık oyun planı devam ediyor.
Bizim WoW'un
Günün son
Evet.
sıralamasına gir.
karşılaşması.
O
Tamam abi.
Son karşılaşmaları şöyle alt sıralara baktığımızda
ilk 30'u zaten sıradan 1-2 diye tık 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 tabletten SS'leri al.
Tamam.
B grubunda en kritik konumdaki takım şu anda Black
Tamam mı? Zaten en baştaki ilk aldığın SS olacak ya.
Hı hı.
Hani sıralamayı öyle anlarız değil mi?
7 puanla kendi
1, 2, 3, 4, 5, 6 diye.
Kayıt alayım direkt.
grubunun da en alt sırasında bulunuyor.
Ha, kayıt al. Ekran kaydını aç abicim. En üstten birden başla. 2, 3, 4 sana zahmet. Orada dostlar saatte zaten saat görünüyor. Tam zamanında aldık yani. Bir problem yok. Tam olarak 24'ü biterken sıralama şu anda Luzi'nin elinde. Luzi aç abicim kaydı. Tamam, bu arkadaşlar dün tam bak ilk sıfırlanma dönemi. Haritamızın ilk sıfırlanma dönemi 24'ü bildiğiniz gibi ve ödül dağıtımı aşamasına geçilecek. 288'i nasıl yaptın be? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
O abi harbiden.
Yani çüş yani harbiden. Böyle bir aşağı kaydıralım Luzi. Bütün kazananları görelim. Aynen böyle yani videoyu ileri sar. Ama sen ID'ler için böyle hepsine tıkladın değil mi?
Evet abi.
Doğru. Tamam, hepsi bizde var. Şimdi bugün dostlar bunların hepsini teslim edeceğiz. Hatta şöyle birinciye 8100 değil mi bizim listede?
Evet abi.
Şöyle bir hazırladığımız listeyi kontrol edelim. Evet, buradaki sıralamaya göre dostlar ödüller alınmış olacak ve bugün o sıralama sıfırlanacak dostlar ve yeni dönem başlayacak. Yeni dönemde bildiğiniz gibi 29'unda sıfırlanacak. Yani 4 gün sonra o gün de yayında olacağız. Bunun da güzelliği o gün de dostlar yayında olacağız zaten, bilginiz olsun. Şöyle ki dostlar, yeni dönemde 300 saniyeden 180 saniyeye düşüreceğiz. Çünkü 300 saniye çok abi diye çok fazla şikayet geldi dostlar. Şu anda liste sıfırlandığında haritanın süresi de dostlar 180 saniye inecek. Bilginiz olsun, bir haksızlık olmamış olacak. Sıfırlanacak. Herkes 180 saniye ile başlamış olacak dostlar. Şu bir şey söyleyeyim mi? Bana birincinin ID'sini bir versene. Dur önce UC'sini atayım ben bir yandan.
Vereyim abi.
8100 ver ID'sini. Dikkatli söyle bak, kaçmasın ha.
<chuckles> Söylerim abi bir dakika. 57 38
57 38 52 97 77 57 38.
57 38.
Tamam.
Evet.
Şimdi UC'sini bir önce gönderelim arkadaşlar. Abi bak, neden video gecikti onu söyleyeyim arkadaşlar. Biz aslında ben şöyle yaptım. Luzi'yi önce bu hesaba istek gönderttirdim. Kabul etmesini bekledik. Kabul etti, biz videoya girdik ki onunla bir görüşelim diye. Çünkü 288'i gerçekten, çünkü ben de oynadım harita. 202 vurdum galiba. Ben Levni sendeydi bizim ekipteki rekor. Sen kaç?
Ben 245 vurdum da abi 288 yok.
Ya abartma, 240 vurmadın. 230 falan vurdun sen.
Hayır abi 245 vurdum.
288 peki nasıl yapılmış olabilir abi? Hemen altında da 286 var.
Abi ben de olmuş yani.
Bak 2 puanla kaç UC fark etmiş oldu. Vallahi CR7 Zylox için üzgünüm.
Evet.
Dur şu şimdi istek göndereceğim. ID'yi şuradan bir alayım. UC'si gitmiş bu arada. Bak şimdi ID'yi ben bir alayım. Umarım maçta mı? Bir kontrol et bakalım.
Abi ben senden ekledim.
Aa zaten ha sen benden ekledin.
Sen de maçta.
Lan ben kendi hesabından ekle demiştim sana.
Evet, senden ekledim. Ha yok abi.
Allah seni ne yapmasın.
He. <chuckles>
Tamam o da olur ya, sıkıntı değil zaten. Nerede şimdi o? Ha burada burada. Ha burada burada, tamam.
Ha.
Sizi benden eklemiş arkadaşlar.
UC geldi abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim abim. Güle güle kullan. Umarım çok şanslı olursun.
Umarım abi.
Neyde kullanacaksın UC'yi?
Abi biraz bekleteceğim. Belki M4 gelirse M4 açmayı düşünüyorum.
O da mantıklıymış bak, o da mantıklıymış. Peki bir şey soracağım sana Kılaç.
Nasıl vurmuş abi?
Nasıl 288 vurdun abicim?
Abi valla gösterebilirim. Vurdum.
<laughs> Tamam.
M200'de M4 aldım. M200'de yattım oraya. Tek tek vurdum. M200'ün mermisi bitince M4'e geçip geri kalanını M4'le tamamladım.
Peki birinci olacağını düşünüyor muydun denerken?
Abi ben zaten siz ilk map çıkardığınızdan beri deniyordum. Dedim zaten ben birinci olacağım dedim.
Oha, kaç kere denedin mesela ortalama tahmini?
UC'yi alacağım dedim. Abi dün 7-8 saat denedim.
Oo.
Kardeşim benim be.
4-5 saat
Oo,
Sana var ya
tak vurmakla
maşallah.
helali helali hoş olsun sana.
uğraştım.
Güle güle kullan. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim abi.
Bak sence mantıklı mı?
Sağ ol abi.
Biz şimdi ikinci dönemi başlıyor bugünden itibaren. Sıralama sıfırlanacak bugün. Biz diyoruz ki 180 saniye indirelim.
Evet abi.
Mantıklı mı sence bu?
Abi çok mantıklı. Ben 500 300 saniye yaparken kolum ağrıyordu.
Değil mi? 300 <laughs> saniye biraz yorucu. <laughs> Evet benim de ağrıdı çünkü.
Evet abi.
Tamam. Her neyse abi
3-5 kere oynuyordum, sonra 10 dakika mola veriyordum.
tekrardan eline sağlık. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol abi.
Hesabın dolu falan mıydı peki?
Görüşürüz abi.
Boş mu yoksa hesabın genel olarak?
Teşekkür ederim. Boş abi hesap, hiçbir şey yok.
İyi lan, çok iyi oldu o zaman.
Sadece Mythic'ten 3 tane set var, o kadar.
Ama senin bir oyunculuğun iyi gibi hissettim ben.
Abi mesela ben bir daha efendim abi.
Oyunculuğun bir sağlam gibi hissettim.
Abi 13 yaşındayım. Vallahi bu zamana kadar beni yenen 13 yaşında biri bile olmadı.
<laughs>
<chuckles>
Helal olsun sana abicim. Tebrik ediyorum valla. Bir şey diyordun sen.
Abi sıralama yenilenince bir daha girebileceğim mi? Alabilir miyim yani?
Sıralama işte bak onu hiç konuşmadık da şimdi sana hayır desem başkaları şey yapacak. Ona bir şey diyemiyorum yani şu an o yüzden. Yani sonuçta mesela şöyle, ben hayır desem bile buna engel olamayacağım için mesela ben hayır dedim ama oynadı insanlar ve sıralamada görünecekler ya, istesek bile o sıralamadan onları atamıyoruz ya biz.
Yani kesin değil. Evet.
O yüzden bunun önüne geçemediğimiz için evet oynayabiliyorsun yani.
Aynen abi.
Ama 180 saniyede belki yapamayacaksın yani, öyle de bir şey var.
Tamam abi, o zaman bir daha.
300'de yaptın rekoru.
Abi ben zaten 200'den sonra daha zorlanıyordum. 180'e 200'e kadar falan çok iyi yapıyordum. Ondan sonra çok yavaşlıyordum kolum ağrıdığı için.
İyi göreceğiz bakalım abicim. Öpüyorum seni, kendine çok iyi bak. Tamam şimdi sevgili dostlar, diğer sıralamayı da ben buradan pat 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 saniyede zaten hızlıca göndereceğim ama vakit kaybetmemek amaçlı dostlar hızlıca videomuza başlamak istiyorum. Şimdi şöyle ki dostlar, bizimkilere PMSL'e girmeleri için ayrı bir hesap veriyorlar. Skinsiz, setsiz falan. O yüzden hesaplarında hiçbir işi yok yani. Bu sebepten yakalanma korkumuz da aslında yok arkadaşlar. Hızlıca gireceğiz. Ben şimdi çok hızlı bir şekilde hesaba bir giriyorum. Aha da baba geldi. Bir dakika, Poser'ın hesabına ilk defa giriyoruz bu arada. Acaba neler var?
Abi.
Evet abi.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Önce UC'yi gönderelim, onu beklediğimiz sürede inceleyelim, değil mi mantıken yani?
Evet abi.
Arkadaşlar Poser'ın ID'si bana biraz çok kısa geldi ha. 585 599 haneli lan.
Benimki de kısa abi.
Dur bakayım, benimki de kısadır o zaman. 7 yıl tamam mı ya?
3.
Benimki de böyle ya. Kralımın poza baksana ama. Of.
Seninki de 9 aynı abi. Seninki de eski.
Of of of. Bu arada arkadaşlar ben yine like istemeyi unuttum video başında ama size zahmet lütfen tam olarak şu anda birer like atmayı unutmayın. Çünkü başında söylemediğim için şu anda muhtemelen az like gelecek. O yüzden atarsanız çok tatlı olur. Duyan herkes attıysa muhtemelen kurtardık demektir. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Evet. Şimdi envanterine bir bakalım. IGL'imizin, canımızın, ciğerimizin hesabında neler var? Nadir bir şey var mı diye bakmak istiyorum aslında, biliyor musun direkt? Yok lan.
Aa harbi yok ya.
E-spor özel set. Bir dakika, Kramer'e bir şeyler var mıdır acaba?
Aa üstlere gelelim abi.
Olabilir abi ama burada değil.
Dur şimdi dur. Bir dakika, asıl önemli yer burası aslında ha. Şöyle dikkatlice
Abi şey yap, kaliteye göre
Zamana göre kısmını kaldırsana abi.
iniyorum.
yapsana.
Ne? Ha, zamana göre kaldırıyorum. Evet doğru. Şöyle bir daha başlıyorum. Bir kere bir
Oo!
Oha!
dakika.
<laughs>
Of! Bu çok iyi abi.
Abi çok iyiymiş. Tamam dur, devam ediyoruz arkadaşlar. Başka bir şeyler yakalar mıyız acaba? Sakince iniyorum.
Aa bak üstte.
Ne?
Üstü nadir bir şey var.
Ne ya?
Çık çık üstte abi.
Bu mu lan nadir?
Enerji şey. Hayır abi üstte gel.
Ha bu nadir.
Bak bak.
Aa!
Ha.
Evet.
Bu da nadir.
Evet.
Çok iyi ya.
Elde var 2 arkadaşlar. Bu ne?
Var mı bir görevimiz be?
Daha inmeye devam ediyor.
Aa. Aa, sağ üstteki değil mi?
Oha abi ne var?
Aa, görevimiz tehlike de var.
Bir diğeri de var abi.
Abi X var bir de.
Lan bu ne?
Sağ üstteki de değil mi?
İki tane var.
Oğlum POSER'ın hesabı neymiş?
Abi çalalım bu hesabı.
Aa arkadaşlar.
Abi bu ne?
Oğlum bir dakika lan. Ben bu önü açığı ilk defa görmüş olabilirim ha bu arada. Bir dakika, bizim Sezer'deki şuydu değil mi?
Harbi mi?
Bak şu.
Bu abi evet.
Bu abi evet.
Evet abi.
Ben bunu hiç görmedim ki. Daha önce gördük mü arkadaşlar? Yorumlara bir yazsanıza lütfen ya. Beyler ben açık konuşacağım şu anda.
Çok güzel abi ya.
Ben hatırlamıyorum bak. Ben hatırlamıyorum. Noche sen görmüşsündür kesin bir yerlerde.
Şeyi, geniş halini mi abi?
Şey açık halini önünün.
Gördüm abi. Bu şey görevimiz tehlikeli iki karakter var ya, biri kadın biri erkek. Bu erkek versiyonu.
Peki benim gördüğümü hatırlıyor musun? Sence benim girdiğim hesaplarda
Bak bak of.
Yok abi.
var mıdır?
Sanki hiç görmedin abi.
Yoktu. Yoktu abi.
Ananı avradını çok iyi lan. Arkadaşlar nadir bir şey görünce var ya çok etkileniyorum ya adeta.
Aa, mavi şort var.
Kralım ben bunu beğenmiyorum ya. Bunun seveni çok biliyorum da.
Abi bunun siyahı da çok güzel ya.
Abi bak pantolonu da orada.
Bu mu pantolonu?
Solda hemen. Evet bu.
Of bir dakika, buna bir de ayakkabı.
Bunun ayakkabısı da vardır kesin. Vardır ki bunda.
Ayakkabısı var mı bunun yani normalde oyunda?
Var abi. Var.
Yok galiba ha.
Şu sağdaki botun adına bir baksana abi.
Sol üstteki benziyor ya sanki.
Şu mu?
İkinin üstünde.
Şey arama yerine görevimiz tehlike yazsana abi. Varsa çıkar direkt.
Ö yazamıyorum ki ya emülatörde.
C yaz abi.
Abi ikinin üstündeki ama sanki ya.
G mi yazayım sadece?
Ha yok abi, ayakkabısı yokmuş.
Ayakkabısı yok arkadaşlar da buna ayakkabı uydurulur ya çok rahat. Dur şunu silelim.
Ya bu bile oluyor abi yani.
Evet bu bile oluyor mesela, bu bak mesela bu da olur, bu da olur. Bence böyle gayet iyi bu arada.
Of ya çok güzel abi.
Oğlum çok iyiymiş lan, tamam arkadaşlar.
360 at abi. Ha evet.
Dün yayında bir anda benden böyle bir söz aldıkları için ben de bunu yapmasam olmazdı şimdi. Söz ağızdan bir kere çıkar arkadaşlar. Şu anda tek sorun, şu anda oyunda gerçekten güzel bir şey yok. O yüzden hani aman aman böyle sevineceği bir şey yapabileceğimize de inanmıyorum baktınız. Arabalarına bir bakalım aslında. Hani ona göre belki arabayı açabiliriz diye düşündüm de. Arabaları şu mesela sedanda neyi var? Oo tamam. Burada bir dakika. Yeni arabada şundan yok değil mi? Şundan.
Galiba abi. Yok var mıydı?
Yok abi.
Yoktu.
Yok abi.
Aslında bir tane nihayisi var ha. Ne diyorsunuz şuna?
Abi olur.
Satın alma hediyesi de var. <laughs> Çalacağım satın alma hediyeni kardeşim. Satın alma hediyesini hemen dızlayalım arkadaşlar.
Hangi neye basacağız peki?
Zaten ay sonu şu anda. Bu sıfırlanacak. Efendim?
Hangi neye basacağız abi?
Hangi acaba şeye mi bassak? O fena olana mı bassak?
Abi Bizon geliyor ya.
Ha.
Bizon içinde parça koyalım mı? Bizon oynuyordu galiba. Poser çok seviyor Bizon'u.
Bizon neyde geliyordu?
Abi bu şey 3
Aa doğru, cuma günü.
Ha yeni
jeton kasarız.
Nihai sandık.
nihai de değil mi?
Evet, evet.
Oha direkt alır.
Oo 3000 çıktı lan.
Oha.
Oğlum bayağıdır ilk defa 3000 görüyorum.
Oha!
Yemin ederim bayağıdır ilk defa 3000 görüyorum.
Aa,
Arkadaşlar like'ları basın.
aylardır görmediğimiz 3000.
Bak IG'limizin hesabı 10 numara şanslı kardeşim. 10 numara. Nadir de bir hesap aynı zamanda. 6 tane malzeme buradan zaten oldu. Abi 20.000 UC var da. Bak Noche'nin söylediği çok mantıklı da. Bence ya onun için bir daha yaparız ya mesela. O çünkü gelecek duracak ya bayağı. Bir ayrıntı dikkatinizi çekti mi?
Evet.
Hiçbir sandığa basmamış.
Hiçbir sandığa tıklamamış arkadaşlar. Adamın işi sadece oyun oynamak abicim. Sandıkların hepsine ben tıklıyorum. Bak hepsinde new yazıyor. La, bari girip ödülü al poser. Anıl. Abicim bari buradan ödülleri... Gerçi ne işine yarayacak ki? Ben de buradan sandık geliyor sandım bir an. Şimdi ben diyorum ki şuna mı da alsak ya? Şuna şuna. Aa Sen Noche, ben senin dediğini şimdi anladım ya. Sen demek istiyorsun ki bizonu alabilmesi için parçayı bırakalım. Mantıken yeni bizonu biz almış olalım ona.
Evet abi. Evet. Evet.
Evet.
Oha, 3 tane parçayı alayım o zaman.
Evet abi. Direkt biz onu alır geldiğinde.
Vallahi var ya, büyük sürpriz olur ha. Bence çok tatlı olur, doğru. O zaman şuradan 3 tane parça alana kadar açıyorum, sonra diğerine geçiyorum. Buradaki 3 parçayı da şeye dönüştürüyorum değil mi? Mora, pembeye.
Evet.
Evet abi. 120 yapsak da yetiyor bu arada küçük parçaları.
Doğru. Küçük parçaları 120 yapınca şey mi oluyor?
3 parça alabiliyoruz.
3 tane alıyoruz abi.
Aa, 2 tane aynı anda
Oha!
Oha!
çıktı.
Oha.
38, 39, evet 40, tamam. Şimdi arkadaşlar bak, bu var ya çok iyi bir planda bu arada. Yeni bizonu biz almış olacağız arkadaşlar. Nasıl? Şöyle ki buradan geleceğiz abi. 2 tane şundan alacağız. Elde var 2, bildiğiniz gibi 3 tane alınıyor. Bir tane de şunu alacağız dostlar. Ne olmuş olacak? Yeni bizon geldiği anda Anıl girecek abi. Buradan direkt 3 parçasıyla bizonunu çekecek.
Abi şu drop'a tıklasana bir arkadaki.
Drop'ta ne vardı? E-sporcu hesabında drop'ta ne vardır?
Hı.
Yani.
Ah be.
Şimdi buraya geçiyoruz değil mi? Abi 16.000 UC bana göre burası için biraz az bir tutar ama çünkü burası arkadaşlar çok sömüren bir yer. Açıkça söylemek gerekirse.
Bana hiçbir şey vermemişti.
Evet. Ne? Sana oğlum seti attı
Seti
<laughs>
ya.
aldık ya. Daha ne istiyorsun?
Şaka yaptım abi.
Sen bence hiç konuşmaya hakkın yok. Tamam, UMP'yi aldık. Bu UMP'nin zaten herhangi bir özelliği yoktu. O yüzden devam ediyorum. Tamam, şu sol tarafı bir defa fullleyeceğiz değil mi bu UC ile baktığın zaman? Hadi oğlum. Evet. Oo, bir dakika.
Burası çok zor ama.
Bir dakika. Ananı avradını.
Oha!
Oha.
Oha.
Oğlum bu ne e-sporcu şansı mı bu? IGL şansı mı? Bu ne?
Şanslı abi hesap.
Aa, çok iyi lan. Yemin ederim çok iyi.
Bir de çok zor diyordum tam.
Evet, harbiden öyle demiştim. Acaba buna şimdi devam etmesek mi? Bak içimden de öyle bir şey geldi he.
Sanki başka şeylere de tek atacaksın gibi abi.
Bence atamayız.
<laughs> Abi öyle atarız
Basabiliriz abi.
12.000'e bir tane araba mı alsak diye düşünüyorum ya.
ya.
Ki bu araba çok da güzel değil, değil mi?
Arabalar o kadar iyi değil abi ya.
Yani spor araba olsa tamam da bilemedim.
Evet.
Abi Lucky Spin'den sopayı alak.
Abi o sopa o sopa değilmiş ki. Yorumlara yazmışlar videoyu attıktan sonra, gördüm.
Evet.
Arkadaşlar ben o sopayı o sopa zannettim. O zaman biz buradan devam edelim ya. Bakayım bir daha oyuna. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Aman aman şöyle.
Aa bonus pesi açık mı abi?
Bonus pesi ne yapacak abi adam?
Vurma efektli silah. Bir de şey Mythic'te şey var ya vurma efektli pompalı.
Aa, bu futbol kralını alalım. Bu çok güzel set.
Evet bunu da alalım.
Şey,
Aa, harbi
Bunun zaten iki onluya gelir.
futbolla da arası iyi ya. Futbolla da arası iyi.
kırmızı S12K'sı var mı POSER'ın?
Kırmızı S12K derken o oyunda var mı şu anda?
O vurma efektli. Vurma efektli olan var ya abi. Mythic'te. Var.
Var abi.
Bir dakika, buradan kaça alıyor? O 200 UC buradan geldi. Buradan kaça alıyorduk bu seti? Kaç para biriktirirsek alabiliyoruz?
Sola baksana.
670, tamam.
670.
Oo.
Arkadaşlar şimdi ben e-sporcu kafasıyla düşündüğüm için ya bu set bence çok iyi set. Giyilir yani. Bilmiyorum. Aha oldu.
Tamam abi.
Tamam. Bunu buradan bir çekelim. O S12K var dedin oyunda değil mi?
Var var abi.
Var var.
Nerede?
Destansı atölye abi.
Mighty'ye gel abi.
Oğlum 7 tane parçası zaten var lan. İstese alırdı onu bence. Abi almış
Almış ki abi.
Almış ki.
zaten, var var. <laughs> Buradaki alınmadıkları mı toplasak acaba?
Bence nihaiye basalım abi ya.
Nihaiye mi bas? Tamam, nihaiye basalım arkadaşlar ya.
Evet. Ama diğer nihaiye basalım abi.
Zaten şuna işte şu, ha, buna mı basalım?
Buna üsttekine. Evet ona basalım.
Evet.
Doğru lan, buna
Materyal
DP alak abi.
basalım.
alalım abi.
Harbiden buna basalım.
Altı materyali var.
Çok doğru. Bence de buna basalım. Vallahi arkadaşlar zaten birazdan yayın var.
Materyal lazım.
Siz bu videoyu izledikten birazdan 19 gibi muhtemelen en kötü hani en geç 19'da açmış olacağım. Bu sebepten hani ne derler ona, bir yayında zaten 5 saat bol bol sohbet muhabbet şey ettiğimiz için hani videoyu çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Tamam. 2 böyle yaptı. Evet. Okey. O bir dakika, set mi geliyor lan?
Oo.
Oha!
Artık.
Nasıl
Bu ne?
Bu ne
hesap
Bu ne ya?
abi?
abi?
Bu nasıl bir şans?
Bu ne? Arkadaşlar bu şansa birer like attınız bu arada.
Abi çok iyi oldu bu arada.
Böyle bir şey gören var mı? Bütün nihayelere tek atıyoruz.
Yok abi bu ne?
Böyle bir şans yok abi.
Abi kalanıyla da açıp malzeme çekelim bence.
Kanalda ilk galiba.
Biz onu geliştirsin.
Evet.
Biz onu alacak ya, geliştirsin. O popülerlikleri attım bu arada kendime.
<chuckles>
O popülerlikleri kendime attım, onu söyleyeyim.
Kardeş payı yapak mı abi? Biri bana verirsen.
Ben o popülerlikleri attım. Oo, şuradan da alıyoruz. Tamam. Bunlarla full malzeme çekeceğim bu arada.
Vaa, alttaki de %100 olacak.
Ulan alttakinin şuraya bak ya.
DP mi alsak abi ya?
95'te kaldı lan.
Abi onu %100 yapalım bence.
Onu 100 yapalım. Bir malzeme değil mi sonuçta?
Yok. Evet.
Şimdi o alt tarafı yüzlemek için dostlar tekrardan küçük bir UC yüklemesi.
Bak.
Oğlum bu ne lan, tıkladığım anda geldi anasını satayım. Bir dakika şimdi. Tekrardan buraya geçtik. Şimdi bunu bir fullleyelim arkadaşlar. Tamam, çok güzel oldu. Ulan şurası da 136.
<laughs>
<laughs> UC'si yoktu değil mi hesapta bu arada? Yani UC'sini
Aa,
Yok.
Yoktu.
abi
Ha tamam, güzel.
Yoktu galiba.
Ha.
yatırım yapacağız şimdi. İki tane diğer nihainin parçasından al, oradan materyal alsın. Kâr edek.
Niye?
Hayır hayır, bunu harcama abi. Bir diğer şeye gir abi.
Küçüklerle.
O jetonla alınıyor ya.
Bence oğlum malzeme olarak ben şimdi görüntülü arayacağım, göstereceğim ona.
80 jetonu iki malzeme çeker.
Onu nasıl anlatayım orada?
He tamam.
Acaba yeni şeyi görmüş müdür ki acaba?
Doğru.
Ne derler ona? Yeni bizonu görmüş müdür?
Videoyu izler.
Evet.
Yeni bizonun videosunu malzeme çekiyorum full bu arada. DP zaten
Çek abi.
Çek abi.
oynamıyordur.
Çek abi çek.
Full malzeme çektim arkadaşlar. Abi şuraya bak.
Kaç oldu abi malzeme?
14 tamam. Ben bir dakika çaktırmadan önce şu popülerlikleri bir kendime alayım. Bu arada arkadaşlar geçen VS videosunda fark etmişsiniz. Abi Poser'la kime eklememişim? Marso'ya eklememişim.
Arso.
<laughs> Hiç vaktimiz olmadı ki öyle bir hani direkt öyle bir vaktimiz olmadı oyunda ekleşelim falan filan. Her neyse ya isteği de göndereyim, şey yaparım. Girince kabul ederim. Ben şimdi çaktırmadan şunları bir çekeyim. Poser da zaten kendisi de böyle düşünecektir tabii ki de ya.
Abi o ne?
Kesinlikle abi.
Birikimleri gördün mü?
Birikimi boş ver şimdi. Dünyanın en iyi takımının sahibi. <laughs>
<chuckles>
Bence Poser da böyle düşünürdü yani. O da bence bana atmak isterdi.
Ben kesinlikle abi, kesinlikle.
Arkadaşlar aksini düşünenler ayıp eder bu arada. Her neyse. Şimdi yeni o bizonun görüntüleri var mı ya?
Abi şeyde var direkt. O aldık ya parça. Orada gözüküyordu galiba.
Orada sadece galiba görsel olarak görünüyor ya yanılmıyorsam.
Ha.
Görsel olarak sadece.
Bizimkiler dostlar şu görsel için bak kendi hesabımda paylaşmış. Oradan biliyorlarmış bizonu sevdiğini. Şimdi ben görüntülü arayacağım ve Poser'a bu sürprizi göstereceğim şu an. Kralım ne yapıyorsun ya?
Ya abi ya şimdi bakkaldan geldik, bir şeyler almıştık. Sen ne yapıyorsun? Gözüküyor mu?
İyi.
Ben seni göremiyorum.
Gözüküyorsun gözüküyorsun. Ben görüyorum seni, sıkıntı yok. Kralım biz şöyle bir görsel gördük.
Tamam parlak.
Sen bizonu çok seviyormuşsun. Şöyle bir görsel gördük. <laughs>
Bir tık stalk yapılmış. <laughs>
Evet biraz stalkladık. Oyuna 2 gün sonra yeni bizon geliyor, onu biliyor musun?
Yok abi vallahi bilmiyorum.
Fena bir bizon geliyor yeni nihai ile beraber böyle. Her neyse. O alınma parçası envanterinde, haberin olsun kralım. Şöyle. <laughs> Ve ayrıca 14 tane malzeme vurma efektine giden yol da bizden.
Benim hesabı nereden çözdün dedim.
Onu da yapalım bir zahmet kralım. Böyle skill'lerim var benim. Yalnız hesabın nadirliği gözümüzden kaçmadı.
Var mıymış abi böyle şeyler? Benim bile haberim yok yerinde.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak hayatımda ilk defa şu üstü gördüm ben.
Ciddi mi?
Evet her neyse kralım dur daha bitmedi bak. 16 malzeme direkt sana vurma efektine gönderiyoruz. Yeni nihailer hayırlı olsun kralım şöyle.
Sen ne yapmışsın abi?
Ha bir de sen futbol sevdiğin için şöyle bir futbolcu seti ayarladım. Bozar mı seni? <laughs>
Ne bozacak abi? Sen ne giyersen onu daha çıkarmayacağım.
Kralım bu kadar.
Kalsın çıkar.
Ben daha fazla meşgul etmiyorum. Seni seviyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Vallahi gerek yok.
Rica ederim.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Allah'a emanet. Bay bay.
Selamlar abi.
<laughs> Kral adam ya var ya. Çok kral adam ya. Seviyoruz kardeşim. Yalan mı söyleyelim ya? Vallahi var ya.
Abi valla seviyoruz.
Şey bilmiyormuş ya, biliyor musun hesapta böyle bir şey olduğunu?
<laughs> Duyduk abi.
Abi sadece oynuyormuş abi.
<laughs> Harbiden öyle. Her neyse oyunun ne yeni bizon geleceğini biliyor, ne bir şey biliyor. Arkadaşlar e-spor kafası gerçekten farklı bir kafa. Bizden farklı bir kafada oynuyorlar yani oyunu. Bence çok keyifli videoydu. Yayın öncesi çok tatlı oldu dostlar. Dediğim gibi ortalama saat 19'da açmış olacağım. Hepinizi yine bekliyorum. Lig aşamasının final günü dostlar. En can alıcı gün olacak bizim için. O halde yayında görüşmek üzere dostlar. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.